Ülkemizden bazı firmaların Sanayi Odası organizasyonunda katıldıkları Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Sial Ortadoğu 2015 Gıda Fuarı sonlandı. 10 firmanın kahve, hellim, peynir çeşitleri, helva, limonata, tavuk, yumurta, yem, patates ve nar ürünlerini başkent Abu Dabi'de sergilediği fuar dün tamamlandı. Sanayi Odası Fuar Koordinatörü Çağlar Türk konuyla ilgili değerlendirmesinde, Sial Ortadoğu Gıda Fuarı oda olarak programa aldığımız yeni bir fuar. Oldukça verimli ve başarılı geçti. Yurt dışı fuarlarına bir yenisini Kuzey Kıbrıs adıyla eklemiş olduk dedi. Sanayi Dairesi Fuarlar Müdürü Öcal Erten ise, sanayicilerimiz burada ciddi iş görüşmeleri yapma fırsatı buldu, iyi organize edilmiş bir fuardı şeklinde konuştu. Küçük Orta Boy İşletmeleri Geliştirme Merkezi Koordinatörü Ebru Kaptan Sertoğlu ise fuarı, bu gibi önemli ve marka olmuş fuarlarda ürünün yanında ülke tanıtımı da gerçekleşiyor. Bu çalışma desteklenerek daha da etkin ürün ve ülke tanıtımı yapılabilir. Bununla ilgili odayla çalışma yapacağız diyerek değerlendirdi.